Yeni bir haftadan merhaba sevgili seyirciler. Agroekonomi'ye hoş geldiniz. Pervin Karakullukçu ben. Ekonomide olan biten ne varsa ve geçen haftadan yansıyanları paylaşacağız. Bugün yine önümüzde iki saat var. Uzman konuklarımızın analizlerini de alacağız. Manşetleri konuşacağız. Önce piyasalarda son durum ne? Hemen bakalım. Borsa İstanbul'la başlayalım. on bin yedi yüz altı puandan işlem görüyor şu anda. yüzde sıfır virgül yirmi sekiz bir kazanç var. on bir bin puanın üstünde tutunamadı. on bir bin puanın altında seyrediyor Borsa İstanbul. Dolar T L otuz iki on yedi fiyatlamada bir düşüş var. Euro T L'de yatay seyir görüyoruz. otuz beş sınırına çıkmıştı fakat o da otuz beşte tutunamadı. otuz dört doksan iki sınırında. Tarım borsasına baktığımız zaman yönü yukarıda görüyoruz. Makarnalık buğday dokuz virgül üç seviyesinde, ekmeklik buğday on seviyesine çıktı. Yağlık ayçiçeğinde geri çekilme var on bir dört seviyesinde ve pamukta seksen elli iki seviyesinde. Hemen altın fiyatlarına da bakalım. Altında da yatay bir seyir görüyoruz. Gram altın iki bin dört yüz yirmi lira, çeyrek altın dört bin on bir lira, yarım altın sekiz bin on dört lira, tam altın on beş bin dokuz yüz yetmiş dokuz lira. Geçen hafta altın e, sert çakıldı, öyle söyleyelim. Bakalım bu hafta bir toparlanma görecek mi? O zaman geçen haftayı yatırım araçları nasıl bitirdi? Hemen ona bakalım. Hangisi kazandırdı, hangisi kaybettirdi? Burada altında e, negatif bir ayrışma görüyoruz. En çok kazandıran bireysel emeklilik fonları oldu. yüzde iki virgül on beş seviyesinde. Ardından yatırım fonları geliyor. Geçen hafta yüzde bir virgül on üç oranında kazandırdı yatırımcısına. Borsa İstanbul yüzde sıfır virgül otuz bir oranında kazanç sağladı. Dolar T L'de kayıp var ama sınırlı bir kayıp. Yatay seyrini sürdürdü geçen haftada hem dolar T L hem Euro T L yüzde sıfır virgül sıfır birlik bir değer kaybı var. Euro T L'de de yüzde sıfır virgül on üçlük bir değer kaybı var. Gram altınsa yatırımcısını oldukça üzdü. Geçen hafta yüzde iki virgül seksen birlik bir kayıp var gram altında. Aslında İran Cumhurbaşkanı Reisi'nin e, kazasından sonra değerlenen altın F E D tutanaklarından sonra ve F E D'den gelen açıklamaların ardından e, faizin bir süre daha yüksek seyredeceği açıklamalarının işaretlerinin alt ardından gram altında, ons altında e, değer kaybı görüldü ve bu gram altında da tabii düşüş olarak geldi. Dolar T L'de e, yatay seyredince durum bu. Şimdi bugünün gündeminde ne var derseniz Ekonomi Koordinasyon Kurulu toplanıyor sevgili seyirciler. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz başkanlığında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yapılıyor toplantı.
Ve Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten de konut fiyatları ile ilgili, kira fiyatları ile ilgili bir açıklama geldi. Malum e, yeni kira vergileri, yeni konut vergileri ya da vergilerin artacağı yönünde bazı iddialar var, öngörüler var ve bir taraftan da bu vergiler üzerine çalışıldığını biliyoruz ama henüz netlik yok. İşte bu e, iddialar e, nezdinde acaba kira fiyatlarını nasıl etkiler bu çalışma, konut fiyatlarını nasıl etkiler, bunlar tartışılıyor. Cumhurbaşkanı, e, düzeltiyorum, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek konuya ilişkin bir açıklama yapmadı vergilerle ilgili ama konut ve kira fiyatlarıyla ilgili bir açıklaması oldu. X hesabından paylaştı ve dedi ki proje gayrimenkul yatırım fonlarının kurulmasına yönelik düzenleme yapıyoruz. Böylece kentsel dönüşümün finansmanına ve konut arzının arttırılmasına katkı sağlayacağız. Bu sayede konut ve kira fiyat artışları düşecek. Her kesim için konut erişilebilirliği kolaylaşacak diyor. Proje gayrimenkul yatırım fonları kurulduktan sonra böyle bir beklenti var ekonomi yönetiminde ama o vergi düzenlemesi acaba nasıl etkileyecek? Konut satışları malum zaten şu anda durgun ama fiyatlarda öyle gözle görülür bir artış yok. Hala e, ihtiyaç sahipleri için, orta gelirli için, dar gelirli için, artık orta gelirli ile dar gelirli de birbirine karıştı gerçi, yani orta gelirli ne kadar var hala e, orası tartışılır ama ihtiyaç sahipleri, sabit gelirliler için ev almak, konut almak bir hayal. E, konut sahipleri de memnun değil, vergilerin artması söz konusu, e, iddialar var. Nasıl etkileyecek bakalım satışları ve fiyatları göreceğiz. E, bir taraftan da Türk halkı Nisan ayında da yine kredi kartlarına yüklenmeye devam etti. Niye? Enflasyon yine yüksek seyrediyor, alım gücü düşük, e, ara zam da konuşulmuyor. Onlar da tabii kredi kartına yüklenmeye devam ediyorlar. Artmış yine hem kredi kartı sayısı, kart sayısı hem de e, borçlar. Kredi kartı Nisan ayında yüz yirmi iki virgül bir milyona ulaştı sayısı ve artışı yüzde on beş oldu. Banka kartı sayısı yüz doksan virgül altı milyon oldu, yüzde sekiz oranında arttı. Ön ödemeli kart doksan üç virgül yedi milyona ulaştı ve yüzde yirmi bir artış var burada. Yani kullanmayan da artık kullanır oldu. Kullanımda artış var. Tabii bu kadar fazla kullanılınca borç da arttı. Ee, geçen yılın aynı ayına kıyasla yüzde yüz yedi arttı ödemeler toplamı ve bir trilyon yüz yirmi yedi virgül sekiz milyar liraya ulaştı ee, ödemelerin toplamı sevgili seyirciler. Borçluluk oranı da artıyor. Niye artıyor kredi kartında borçluluk oranı? Neden bu kadar çok kullanmaya e, Rağbet ediyor artık, daha fazla kullanıyor Türk halkı ve sadece asgarisini ödeyenleri bekleyen riskler, tehditler neler? E, konuşacağız programın ikinci yarısında uzman konuğumuz var. Bir taraftan da Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan e, turizme ilişkin verilerde iyimser bir yaklaşım var. İlk dört ayda Türkiye'ye ziyaretçi akını oldu diyor bakanlık. Nasıl oldu? İlk dört ayda yani Ocak-Nisan döneminde toplam on iki milyon altı yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz elli dokuz ziyaretçiyi ağırlamış Türkiye. Buna göre bu ziyaretçilerden on iki milyon altı yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz elli dokuz ziyaretçiden on milyon altı yüz elli dört bin doksan dördü yabancılardan oluştu. iki milyon yirmi dört bin sekiz yüz altmış beşi ise yurt dışında yaşayan Türklerden oluştu. Geçen yılın aynı dönemine göre yabancı ziyaretçi sayısında yüzde on bir virgül yetmiş beşlik bir artış var bu duruma göre. Peki en çok nereden geldi turist diye sorarsanız Almanya başı çekiyor. Burada Alman vatandaşlarında yüzde on altı virgül yirmilik bir artış var turist sayısında. Onları Rusya Federasyonu takip ediyor. Ardından da İran geliyor Türkiye'ye en fazla ziyaret edenler bu yılın ilk dört ayında. TÜİK'ten de bu sabah bir veri açıklaması geldi yine. Mayıs ayı güven endeksi açıklandı sevgili seyirciler. TÜİK tarafından hizmet, perakende, ticaret ve inşaat güven endeksleri. İşte tablo karşınızda. Buna göre Mayıs ayında hizmet sektörü güven endeksi yerinde saymış, bir değişim yok. yüz on yedi virgül bir puanda e, güven endeksi. Perakende ticaret sektörü güven endeksinde ise yüzde üç virgül üçlük bir düşüş var aylık bazda. yüz on bir virgül yedi puana düşmüş perakende ticaret sektörüne güven. İnşaat sektörü güveninde ise yüzde sıfır virgül üçlük bir düşüş var aylık bazda. Burada da seksen sekiz virgül üçlük bir puan görüyoruz. Güvende düşüş var. Sevgili seyirciler, şimdi haberlerle devam edelim isterseniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan Albaraka İslami Finans Zirvesi'nde açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İstanbul'u küresel finans ve katılım finans merkezlerinden biri haline getireceğiz. Türkiye'ye güvenen hiç kimse pişman olmadı dedi. Ayrıca yastık altı tasarruflar için de çağrıda bulundu.
Katılım finansın halen arzu ettiğimiz seviyenin gerisinde olduğunu itiraf etmek durumundayım. Bunda diğer sebeplerle birlikte sektörün de payı bulunuyor. Bakınız, biz yastık altı denilen sistem dışı tasarruf kültürüne sahibiz. Bizim insanımız, Allah göstermesin, zor günlerinde muhannete muhtaç olmamak amacıyla gelirinin bir kısmını biriktirir, tasarruf eder. Bunu da çoğunlukla altın ve maalesef dövizle yapar. Yastık altında döviz ve altının sahibine güven verme dışında ekonomiye aktif bir katkısının olmadığını hepimiz biliyoruz.
Yastık altı tasarrufların ekonomiye kazandırılmasını hep arzu ettik. Finans kurumlarımızı bu konuda politika geliştirmeleri için teşvik ettik, destekledik. Farklı zamanlarda çağrıda bulunduk. Ama bunda tam anlamıyla muvaffak olamadık. Yastık altı altınların ekonomiye kazandırılmasında kurumlarımız toplumu ikna edici finansal ürünler geliştiremedi. Katılım finansa yönelik toplumdaki ön yargılar halen kırılmadı. Bu alanda halen bilgiden ziyade eskiden kalma ön kabullerle hareket edildiğine üzülerek şahit oluyoruz. Katılım finans sistemini hak ettiği yere getirmemiz gerekiyor. Bunun için finansa yönelik bakış açısını değiştirmeliyiz. Ülkemizde katılım finans ekseriyetle dini hassasiyetlere göre tasarrufların değerlendirilmesi olarak görülüyor. Nüfusunun yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülkede bu yaklaşım elbette çok kıymetlidir, takdir edilmelidir. Türkiye ekonomisinin potansiyeli ve ihtiyaçları açısından bunun yeterli olmadığı kanaatindeyim. Katılım finans, ülkemizin kalkınması, ekonomisinin güçlenmesi ve finansal bağımsızlığı noktasında büyük imkanlar sunuyor. Bundan azami derecede istifade etmemiz önemlidir. Kısa vadede katılım finansın bankacılık varlıkları içindeki payını yüzde on beşe taşımayı hedefliyoruz. Asya, Avrupa ve Afrika'nın tam kalbinde yer alan İstanbul'u küresel finans ve katılım finans merkezlerinden biri yapacağız. Burada bulunan kardeşlerimiz çok iyi biliyor ki Türkiye'ye güvenen hiç kimse pişman olmadı.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan da aynı zirvedeydi. Enflasyonun düşürülmesi, fiyat istikrarının sağlanması temel görevimizdir. Geldiğimiz noktada dezenflasyon sürecinin eşiğindeyiz dedi.
İçinde bulunduğumuz dönemde ekonomimizde en öncelikli odağın enflasyon olduğu aşikardır. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası olarak enflasyonun düşürülmesi ve fiyat istikrarının sağlanması şüphesiz temel görevimizdir. Bu bilinçle bilindiği üzere geçtiğimiz Haziran ayı itibarıyla bir parasal sıkılaşma döngüsüne başladık.
Enflasyonun pandemi sonrası dönemde ilk yükselişinde oluşan arz zinciri sorunları ve Ukrayna'daki savaş nedeniyle artan enerji fiyatları önemli rol oynamışken ilerleyen dönemlerde yüksek talebin sürükleyici olduğu bir tablo ortaya çıkmıştır. Yüksek talep koşulları büyüme kompozisyonunda iç talebin payını ciddi ölçüde artırmış ve tüketim ile altın ithalatının tırmanmasıyla birlikte cari işlemler dengesinde belirli bir bozulma görülmüştür. Haziran ayında başlattığımız kademeli ve güçlü parasal sıkılaştırma süreci ise finansal koşullara beklendiği şekilde yansımış. Bu ortamda Türk lirası varlıkların getirisi yükselirken tasarrufa yönelim artmaya başlamıştır. Bu çerçevede tüketimin büyümeye katkısı azalırken net ihracatın büyümeye olumsuz etkisi de zayıflamış ve cari açık yaklaşık altmış milyar dolar seviyesinden otuz milyar dolar düzeyine gerilemiştir. Bu süreçte Merkez Bankamızın rezervleri de kırk milyar doların üzerinde artarak tekrar yüz kırk milyar doları aşmıştır. Bu gelişmeyle paralel bir şekilde Merkez Bankası'nın yabancı para cinsi yükümlülükleri önemli miktarda gerilemiş ve döviz likiditesinde önemli bir iyileşme gerçekleşmiştir. Enflasyonun iki bin yirmi dört yılının ilk yarısında yıllık bazda artmasını beklediğimizi tüm politika metinlerimizde ve sunumlarımızda kamuoyumuzla paylaşmıştık. Bu kapsamda manşet enflasyonun Mayıs ayında baz etkisiyle tepe noktasına ulaşacağını, sonrasında ise belirgin bir düşüşe geçeceğini de belirtmiştik. Dolayısıyla geldiğimiz noktada dezenflasyonun eşiğindeyiz. Para politikası duruşumuzun temel belirleyicisi dezenflasyon sürecinin patika, patikamızla uyumlu şekilde gerçekleşmesi olmayı sürdürecektir. Bu çerçevede yakından izlediğimiz aylık enflasyonun ana eğiliminde seviyesi yüksek olmakla birlikte bir zayıflama görmekten memnunuz. Tahmin patikamızda yaz aylarından itibaren yıllık enflasyonun hızlı bir şekilde gerileyeceğini ve bu gerilemenin aylık enflasyonun temel eğiliminde iyileşme ile birlikte süreklilik kazanacağını da öngörmekteyiz. Bu doğrultuda iki bin yirmi dört yılı enflasyonunun yüzde otuz sekize, iki bin yirmi beş sonunda yüzde on dörde ve iki bin yirmi altı yılında tek haneli seviyelere gerilemesini öngörüyoruz. Dezenflasyon sürecinde aylık enflasyonun ana eğiliminde belirgin ve kalıcı bir düşüş sağlanana ve enflasyon beklentileri öngörülen tahmin aralığına yakınsayana kadar sıkı para politikası duruşumuzu kararlılıkla sürdüreceğiz.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ise Türkiye Katılım Bankaları Birliği'nin yirmi üçüncü Olağan Genel Kurulu'nda konuştu ve bu konuşmada bankalarımız son dört beş ayda neredeyse dört buçuk milyar dolar civarında sermaye benzeri dış kaynak buldular. Bu sıcak para değil dedi. Bankalara da çağrı yaptı Şimşek, kredi kullandırırken tüketim değil üretim odaklı olun diye seslendi.
Gelişmekte olan ülkelerden para çıkarken Türkiye'ye çok ciddi bir şekilde kaynak girişi var. Yine bankalarımızın ve reel sektörümüzün dış borç çevirme oranları ciddi bir şekilde iyileşti. Reel sektörün getirdiği para sıcak para değildir. Reel sektör rollover rasyosu, yani borç çevirme rasyosu yüzde yetmiş üçten yüzde yüz yirmi civarına çıktıysa bu daha uzun vadeli kalıcı bir kaynak demektir. Bankalarımız son dört beş ayda neredeyse dört buçuk beş milyar dolar civarında sermaye benzeri dış kaynak buldular. Bu sıcak para değil ki. Sermaye benzeri diyoruz. Evet evet. Uzun vadeli ve bu çok önemli. Şimdi dolayısıyla siz bu çerçevede bakarsanız evet bu program bu noktaya bir portföy girişi var. Tabii ki olacak. Hisse senetlerine kaynak geliyor. Türk tahvillerine kaynak geliyor. Ha, bu arada bizim iki yıllık faizler düştü. Beş yıllık faizler düştü. Evet evet. Belki şaşıracaksınız. Merkez Bankası para politikasını sıkılaştırınca hazinenin faizleri düştü. Dolayısıyla tabii ki portföy yatırımları da gelecek. Portföy yatırımları da vade uzadıkça risk de azalıyor. Ama çok net bir şekilde bizim küresel kaynağa erişmemiz Türkiye açısından önemli, büyümeyi destekleyici ve önemli bir kısmı da nitelikli kalıcı finansman. Mesela bizim çok taraflı uluslararası bankalardan edindiğimiz kaynaklar genelde küresel piyasalara göre çok daha ucuz, çok uzun vadeli ve Türkiye'nin yapısal önceliklerine kaynak aktarıyor. Merkez Bankamızın rezervleri tabii ki artıyor. Hem brüt hem net rezerv pozisyonu. Bakın brüt rezervler yüz otuz dokuz milyar doların üzerine çıkmış durumda. Swap hariç net rezervler seçim öncesi yani e, duruma bile baksanız ki seçim öncesi biraz kötüleşmişti. Şu anda eksi on dört milyar dolar bu son açıklanan rakamlar ama dün itibariyle Yani bu hafta itibariyle çok büyük ihtimalle eksi on milyar doların altına inmiş olacak. Enflasyon beklentilerinden, yani piyasa beklentilerini kastediyorum. Şimdi yeni beklenti türleri de üreme, üremeye başladı, üretilmeye başlandı ama burada esas olan piyasa beklentileri. Piyasa beklentilerine baktığımız zaman önümüzdeki yirmi dört ayda enflasyonun yüzde yirmi bir, önümüzdeki on iki ayda da enflasyonun yüzde otuz üç civarına inmesi piyasa beklentisi. Peki bu bizim hedeflerimizle paralel mi? Hedeflerimizden biraz daha yüksek. Yani iki üç aylık gecikmeyle piyasayla biz aynı noktadayız. Bankacılık sektörümüzün sağlam bir bünyeye sahip olması ülkemiz geleceği açısından, büyüme açısından çok değerli. Bankalarımızın biz başarılı olmasını isteriz. Yani sermaye yeterlilik oranından likidite oranına kadar, aktif kalitesine kadar bütün bu hususlarda. Dolayısıyla evet zor bir yıl geçiriyor finans sektörü. Biliyorum, farkındayım. Ee, öz kaynak karlılığı enflasyonun oldukça altında. Onun da farkındayız. Kolay değil. Önemli yükümlülüklerle karşı karşıyasınız. Ama bu geçiş döneminde herkesin fedakarlık yapması lazım. Evet. Çünkü ülkemiz bir takım makroekonomik sorunları çözerken herkesin bu konuda destekleyici olması lazım, fedakarlık yapması lazım. Bu konuda da teşekkür ediyoruz. Sizden bizim beklentilerimiz var değerli arkadaşlar. Evet, bankacılık sektöründen bizim de beklentilerimiz var. Nedir beklentilerimiz? Çok basit. Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi biz sizin kaynaklarınızı, bu milletin kaynağı bunlar, yatırıma, ama ideal olarak katma değeri <laughs> yüksek yatırıma, dolayısıyla istihdama, dolayısıyla üretime ve dolayısıyla ihracata yönlendirmenizi istiyoruz. Biz tüketim değil, verimlilik ekonomisini istiyoruz. Tüketim üzerinden, tabii ki tüketim büyümenin, milli gelirin önemli bir bileşeni. O kadarını biliyoruz. Ama biz üreterek ve ihraç ederek biz zenginleşmek istiyoruz. Evet, üreterek ve ihraç ederek. Peki bunu nasıl yapacağız? E biz gereken teşvikleri veriyoruz. Yani devlet olarak biz üzerimize düşeni yapıyoruz. Sizin de kredi kullandırırken bu hassasiyetle hareket etmenizi istiyoruz.
Sevgili seyirciler, şimdi reklamlara gideceğiz. Reklamdan sonra kredi kartı faizleri ne oldu? Borç öderken nelere dikkat etmek lazım? Borçların maliyeti ne, niye artıyor? Borçluluk oranı konuşacağız. TÜKONFED Bankacılık Komisyonu Başkanı Hüseyin Ölmez canlı yayınımızda olacak. Ayrılmayın.
Bahçenizde yeni iş ortağınız. Modern zerafeti, sürüş esnekliği, engebelere karşı hakimiyeti, güç ve performansı, eşsiz manevra kabiliyeti. Geleceğin tarımını Ferrari ile deneyimleyin. En iyisini seçin. Çünkü siz en iyisine layıksınız. Ferrari Traktör Türkiye.
Agromex Tarım Makineleri ailesi olarak yetmiş yıllık tecrübemizle Jaguar marka taş toplama makinesiyle hizmetinizdeyiz. Yaylı elek ve özel tambur sistemiyle üç santimetreden altmış beş santimetre çaptaki taşları toplar. Aralıklı depo sacı sayesinde toprak toplamaz. Sağlam gövde, kaliteli ham madde. Uzun yıllar kullanabilirsiniz. Agromex, çiftçinin yanında.
Tarımda teknoloji rahatlığını A G V Teknik otomatik dümenleme sistemleriyle yaşayın. Kolay kurulum, çoklu çalışma modları, kararlı sinyal ve parazit önleme sistemi, güçlü ölçekleme sistemiyle ekimde ve hasatta veriminizi yükseltme garantisi veriyoruz. Ekme, biçme, kanal açma, sırt yapma, ilaçlama, hasat ve benzeri işleri A G V Teknik otomatik dümenleme sistemiyle kolayca yapabilirsiniz. Sistemimiz geceleri ve sisli havalarda yedi yirmi dört çalışma imkanı sunar. Siz de yüzde yirmi beş iş verimi artışı, yüzde on yakıt tasarrufu, yüzde on beş ilaç tasarrufu ve yüzde yirmi gübre tasarrufu sağlayacak A G V Teknik otomatik dümenleme sistemlerine sahip olmak için hemen bizi arayın.
Süt ineklerinizin süt ve döl veriminden memnun değil misiniz? O zaman bize ulaşın, Gordes süt yemi çeşitlerini kullanın, işletmenize kâr ettirin. Çevrenize söyleyin, onlara da kâr ettirin.
Pancarcılar, çok tatlı bir deneyime hazır mısınız?
Dijital ortamda doğaya karışmak ister misiniz? Öyleyse size çok tatlı sanal bir deneyim sunuyoruz. Şeker pancarı tatlılığında bir deneyim. Bir tıkla Beta Seed pancar tohumu sanal dünyasına girebilir, pancarın tohumundan hasada kadar olan tüm süreçlerini deneyimleyebilirsiniz. Daha önce hiç sunulmamış bu deneyimle sanal platformda kendinizi test edip ödüllü içeriklere ulaşabilirsiniz. üç yüz altmış derecelik V R gözüyle pancar hakkında tüm bilgileri eğlenerek öğrenebilir, site içindeki mini bilgi yarışmalarıyla kendinizi test edip bilgilerinizi pekiştirebilirsiniz. E o zaman ne yapıyoruz? farm nokta betaseed nokta com nokta tr adresine tıklıyoruz. Pancarda tatlı bir deneyime zıplıyoruz.
kırk yıldır biçer döver yedek parça üretimi ve ihracatı yapan Temtar Grup, şimdi de mısır tablası üreterek yoluna güçlü bir şekilde devam ediyor. Her marka biçer döverde kullanabileceğiniz mısır hasat tablalarıyla hasadınızı kolaylaştıracak, işinizi hızlandıracaksınız. Türkiye genelinde bayilikler verilecektir. Temtar Tarım Makineleri, mükemmel hizmet ve güven.
Matris. Zor koşulları severiz.
Başlatın kampanyayı aslanım.
Patron çıldırdı. Eski balya makinenizi beş yüz bin liraya alıyor. Yerine yeni nesil Valentin balya makinesini veriyoruz. Bir Valentin balyası on küçük balya kadar sap bağlayabilir ve normalde bu işlem üç yüz liraya mal olur. Müteahhitlere bu maliyeti iki yüz liraya düşürmelerini öneriyoruz. Böylece her on balyada çiftçilerimiz yüz lira kar sağlarken müteahhitler de işçilik ve yakıttan tasarruf ederek Valentin'le kazançlarını arttırabilirler.
Çelikel.